Zombie Apocalypse.
Game Over'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben de Ömer ama antenli Ömer oldu bugün ya.
Bakın şu an.
Az önce vuruldum arkadaşlar.
Anten oldu çocuk.
Televizyon gibi oldum ya.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Dur bir söyleyelim bir söyleyelim.
Yeni ev yap.
Yeni ev yapacağız. <coughs> Ben eski evi kırarken Ömer yeni eve başlayacak.
on on yapıyorum kanka.
Hayır ya.
Büyük oldu oğlum, baksana güzel oldu.
Küçük oldu.
Manyak mısın lan bu kadar? Tamam büyüteyim istersen, ne koyacağız ki içine? Tahta bol anasını satayım. Ya of, balta yok mu balta? Hi, arkada creeper var, arkada creeper var. Hayır patlama.
O patlı.
Oh. Oh yarabbi. Böyle stres olmadım ben ya. Ay yemek var mı, öleceğim. Ne oluyor lan? Kırdıklarım bana geldi hep. Yemek var mı kanka?
Yemek yok. Var bilmiyorum. Yok.
Abi çürük et yiyeceğim ya.
Var.
Cafer seni mi yiyeyim, ne yapayım lan?
Dur lan onu yeme yeme onu.
Günah. Abi acıyım bana.
Hocam Minecraft'ta tavuk kestik. Kurbanlık yerine geçer mi?
Abi bu mağara yerini kapatmıyorum kanka.
Hayda yine kasmaya başladı bu benim bilgisayar, kafayı yiyeceğim ama.
Benimki sağlam kanka ya.
Yer dolmaya başladı artık iyice. Kanka şu kenara bir yere bir sandık kuralım da, büyük bir sandık. Evin içine
Gel koy şu evin içine kur ya.
ku- kur şu sandıkları, itemleri al. Evin içine bir sandık koy da itemleri boşaltayım ben bir.
Gel koydum.
Tamam.
Dur mesaj geldi.
Bakış açısı neresi olsun? Bu taraf değil mi? Alo.
Ne bakış açısı lan?
Kapısı yani bu tarafta mı olsun, bu tarafta mı?
Bu taraf ya bu taraf. Ya da dört bir yana da ev yaparız, şey yaparız kapı ne olacak? Oğlum harbi yemek yok mu ya?
Yok oğlum yok.
Oğlum yedi levelim lan boşa gidecek.
Git sen avla.
Cafer gözüm seni kesiyor biliyor musun? Bakma bana öyle mölüm mölüm. Üzgünüm. Hayatta kalmalıyım. Gelecekteki çocuklarım için. Lütfen beni affet Cafer. Aşırt. Dur lan tohum vereyim Cafer'e. Garibim bayağı da bekliyor.
Harbi verince yiyor mu?
Yiyor tabi oğlum, kalp çıkıyor.
Dur lan merak ettim, ben de bakacağım.
Oğlum tohum yok. Ha varmış lan.
Ver tohum.
Gel bak vereyim gel.
Geldim. Şuraları da köşeleri kes.
Al şunu. Niye kırıyorsun oğlum köşeleri?
Oğlum köşeleri ben şekilli yapacağım.
Al. Al üzerine sağ tıkla.
Ver.
Attım ya oğlum ya. Sağ bir tane ver ha, çok verme.
Oğlum la.
Mutlu oldun mu lan?
Kalp, kalp çıkmadı ki oğlum.
Verme oğlum. Çıktı oğlum sen görmedin.
Hadi ya. Oğlum şurayı niye koyuyorsun oğlum? Ha koymamış tamam. O bayağı büyük olmuş ama evet. Taştan yapayım mı?
Sonra
Köşelerini taştan mı yapayım yoksa huş ağacı odunundan mı yapayım?
taştan yap ya.
Aynen. Şekilli dursun.
Evet, taş. Aynen.
İkinci katı çıkacak mıyız?
Çıkarız herhalde. Ya da iki kat, belki iki katlı olmaz, odalara böleriz.
So. Oha ne yaptın oğlum sen?
Bu kadar işte.
Çocuk villa yaptı. Kaç katlı oğlum bu?
Kat yapmayacağız ki odaya böleceğiz oğlum.
İyi de yüksekliği ne kadar öyle oğlum onun?
Abi dur ben bir de buna çatı yapacaktım ya.
üç. Şurada kesmen lazımdı senin ama. üç katlı olsa yeterdi. Sen beş katlı elli elli katlı ev yapmışsın sen.
Bir şey olmaz ya. Limandan çıkarmıyor musun seni?
Çatı yapacağım şimdi.
Bu video artık yirmi beş dakika olmayacak herhalde. Çünkü süre tutmayı unuttum.
beş on dakikaya bitiririz yine ya. on dakika olmamıştır oğlum.
dokuz dakika oldu herhalde. Kronometre devam ediyor. Herhalde o bölüm bittiğinde yirmi beş falan geçiyorsa. Şu an maksimum on beş dakika olmuştur. Ya da on beş dakika değil ya, bir dakika. Oğlum evi ben yapsaydım lan, videoyu ben çekiyorum.
Bir şey olmaz lan, sürpriz olur. Başlarım video çekmen ha. Ha videoyu sen çekiyorsun. Sana bir diamond şey de yapalım zırh.
Aynen vallahi süper olur abi.
Adama bak ya, videoyu ben çekiyorum, ben oynuyorum. P C benim lan falan.
Oğlum atıyorum ben itemleri. Çünkü fırınları camı almam lazım benim. In the so to mission. Yo. Oğlum buraları cam olmayacak mı?
Yapacağım oğlum en son ya.
Neden en son yapıyorsun?
Ya üf, üf, öküzsün ya, yemin ediyorum davarsın ya. Hayvan herif, P V P açık olsa dalacaktım şimdi.
To mission so. O evden dış, evin üst katına dışarıdan da çıkılıyor.
Ben boğulup geliyorum kanka, canım çok az.
Oğlum dur lan, canın azalır. Ha, canın azalır diyorum. X P, X P'in azalır.
Sokarım üstüne, bırak ya.
Lan baltanı ver lan bari. İtemlerini bıraktın değil mi?
Bırakmadım.
La bırakmadı. Bir dakika, tak evin köründe doğacağım. Bir dakika çık lan çık. Salak. Ta nerede doğacaksın?
Bırak.
Ya ha, yatağın yok yatağın.
Bıraktım tabii, aptal herif.
Ta nerede doğacaksın şimdi? Yanıma T P'len.
Arkadaşlar yapıyoruz vallahi, affedin. Vay, chest açamıyorum. Beni görüyor musun? Heh. Dur, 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 dur.
Nerede lan?
Çatıyı ben yapacağım kanka, ona göre ağaç kesmeye gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Onun renginde.
Oy, ahtapotmuş, korktum ha. Kanka iki kat cam yap ya. İki kat cam yap. Duyuyor musun?
Evet.
Kötü duruyor öyle ya.
Oğlum sen dev gibi ev yaptın.
Küçük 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 diyordum. Hayvan herif en fazla üç tane blok daha koydum.
Oğlum harbi çok büyük oldu ev.
Ya bir şey olmadı oğlum, odalara ayıracağız diyoruz.
Dana gibi.
Bir şey olmaz.
Odaları ayrılmaz ki oğlum böyle ev ya.
Oğlum dört beş tane oda yaparız. Full fırın falan döşeriz.
Kare ev yapmış ya. Adama bak ya. Ben bunun beş katı güzellikte ev yaparım.
Ya sus lan.
Harbi yaparım.
Yaparsın tamam sus.
E dedim bak yaparım.
Allah'ım beni mi sınıyorsun ya Rabbi ya? Çıldırtıyor bu çocuk beni ya. Arkadaşlar var ya, Survivor Survivor diye başımın etini yedim. En son gaza geldim, yürü lan başlıyor dedim Survivor'a.
Bir dakika dur. Şöyle yapıyorum. Kanka evini kırdım seni.
Ağzını sıçarım.
Kırdım, harbi kırdım.
Niye ya?
Bir dakika dur. Köşelerini şekilli yapacağım kanka.
Ay Allah düşüyor.
Köşelerini şekilli yapacağım bir dakika.
Sadece köşeleri kırıyorsun değil mi?
Evet.
Ha.
Köşeleri derken <laughs> o, köşe, o köşe değil yani. Başka köşe.
Ben espriyi anlamadım ha.
Hayır, espri değil.
Sana doğru zombiyle skeleton yaklaşıyor.
Kes onları. Koru beni.
Tepedeyim valla. Arkandan creeper geliyor. Şaka yap.
<laughs> Salak mısın? Creeper şakası yapılır mı oğlum sen?
Ha, örümcek geliyor. Allah çarpsın örümcek geliyor sana doğru.
Hani?
Sol tarafında kalmıştı.
Oho, ta nerede o?
Ben gördüğümü çalarım abisi. Ben hakem gibi adamım.
Aha, evin içinde zombi var.
Demiştim zombi skeleton geliyor diye.
Sen söyledikten sonra spawnlandı ama.
O ne ya? O, o creeper geliyor. Allah aşkına creeper geliyor.
Aha Creeper, vallahi Creeper. La benim bilgisayar kasıyor lan. bir iki.
Kaç kanka kaç. Kaç. Koş Forrest koş.
Come on baby, slow down.
Ay,
Yeah yeah, this is true.
bir susar mısın?
Slow down.
Susar mısın? Bir sus diyorum ona. Ay örümcekler bastı her yeri her yeri. Allah'ım kaç kaç kaç.
Bir tane Creeper patlattım. <laughs> Oğlum ben ben full şeyim ya, iron'ım. Ben ölmem. Ama la git bak, git Creeper'ı eve doğru ittirme oğlum. Üçüncü vuruşta ölüyor büyük ihtimalle, evet.
Hani onun chestler lan? Ya bak yaptığı şekle şemale bak ya.
Bir dakika dur, bekle, yapacağım oğlum. Ha yanlış koydum bir dakika. İlk bloğu yanlış koydum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay burada çok kişi var.
Kanka bak, köşeleri bu şekilde olacak. Birazcık da küçük bir ev yapsaydın ya.
Bir şey olmaz lan. Ulan iki blok koydum ya. Küçük diyen sendin dangalak.
Oğlum on blok gözüme az geldi ama neyse. Bir şey olmaz.
Oğlum oda oda yaparız ya bir şey olmaz.
Karnım aç. Çürük et yiyorum oğlum ya. Yedim hatta.
Harbiden. Sarayda oturuyoruz yemeğimiz yok ya. Ay öleceğim şimdi öleceğim. Ha elma varmış lan bende.
Bana da getir. Oğlum bence yatak ya, yatakları koyayım ben. Gel şuraya uyuyalım adam gibi.
Aynen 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 aynen.
Gel şuraya yat. Yat eve gel çabuk.
Hayvan kapalı kapatayım bari şurayı.
La bırak, hayır. Her yer açık zaten.
Abi uyuyamayacağız gibime geliyor biliyor musun?
Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, eğer bu bölüm olmazsa şey olur. Yaparız herhalde. Ee, bu böl evi baştan sileriz biz bölüm dışında. Tekrardan en baştan yaparız.
Hayır ya niye evi siliyorsun oğlum?
İşte işte. Bir dakika dur, alt. Şöyle böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir numarayı yaptım ya.
Şurada şu şekilde.
Mesaj gelmiş.
Beyler ben böyle evleri çok seviyorum. Sırf o yüzden bu şekilde yapıyorum. Camları da çok hoş duruyor. Kusura bakmayın.
on üzerinden beş veriyorum. Bugün ne, bugün ne ev yapsam?
Şimdi doğru çizdim, evet. Burada bu şekilde yapıp devam et.
Ay yavrum tam tuttu kanka, tam tuttu. Bitti pampa evin çatısı.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Yanlış yaptım.
Hayır ya, bırak kalsın, güzel böyle. Ha bazı yerler şey kanka, şuralar.
Hayır onu demiyorum, bir dakika. Ben evi baştan yaptım ve çok güzel bir ev oldu. Harbi çok güzel ev oldu.
Ya oğlum ya kırma ya. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ev bak bunun içi olacak bu şekilde. Bir dakika dur. Şu şurada.
Ya dalga mı geçiyorsun ya küçücük ev? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye on mu? Kaç bu?
Bir dakika dur, yanlış oldu.
Oğlum bu, hayır ya yapma, bu ev kalsın kardeşim.
Hayır ya, bir dakika dur.
Bir bok uğraşmam abisi. Çatır çatır yaparsın kendini.
Tam yaparım.
Oturuyorum.
Harbi yaparım.
Ya oğlum bu ev güzel oldu. Kırma ya.
Bak harbi çok güzel olacak oğlum bu ev.
Abi ya of. on numara ev yaptım. Niye kırıyor şimdi? Fesat arkadaşlar, fesatlık.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu bölümü burada bitirelim. Ee, bölüm dışında evi tamamlarım ben. Evin dışında sonradan gösteririm size. Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar. Game Over'dan hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Like atın, like like like.